Yapılan dualar reddedilmez, yani kabul edilir. Evvelü leyletin min Recep, Recep gecesinin ilk gecesi, cuma gecesi yani o geçti. Ve leyletün nısfi min Şaban, Şaban gecesinin ortası yani on beşinci gecesi. İnşallahurrahman sizleri de gece kaldıracağım Allah'ın izniyle. Cumartesini pazar gecesine bağlayan o gecede sizleri kaldıracağız. Öyle yan gelip yatma yok. Buradaki saat yani Anadolu'daki saat saat üçte, saatler herhal ileri alınıyor Avrupa'da da. Onlarda saat ikide, bir saat fark var o zaman. Cumartesini pazara bağlayan gece saat üçte biz Anadolu'da, yani Türkiye'mizde, Anadolu'muzda saat üçte namazımızı kılıp seccademizde oturacağız, bekleyeceğiz. Beraberce dua edeceğiz. Avrupa'da da, Avrupa'dakiler de bir saat fark olduğu için saat ikide. Onlar ikide, biz de üçte. Unutmayın. Birbirinizi haber edin. Zaten Facebook'ta da koyacaklar inşallah. Onun için bu gecelerin kadrinin kıymetini bilelim. Ve Leyletül Cuma, her cuma gecesi de yapılan dua makbuldür. Ve Leyletül Fıtır, Ramazan bayramı gecesi ve Leyletül Nahr, bir de Kurban bayramı gecesi. Arafa'yı bayrama bağlayan gece. Onun için Cenab-ı Hak bizlere fırsat veriyor ya. Hangimiz belki gelecek sene Berat gecesine kavuşacağız? Var mı elimizde bir senet? Hacı Efendi var mı?
Yok.
Ha, onun için ne yapacağız? Bunun kadrini, kıymetini bileceğiz ya.